Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere zeytin nasıl kurulur onun videosunu göstereceğim. Elimizde sarı ulak zeytinleri var. Bu Tarsus'a özgü bir zeytin. Çok güzel bir zeytin, kaliteli, uzun ömürlü. Zeytinlerimizi öncelikle tek tek kırıyoruz. Evet, bugün itibariyle zeytin sezonu, iki bin yirmi dört zeytin sezonuna başlamış bulunmaktayız. Kırdığımız zeytinleri ağzı küçük bidonlara katıyoruz ki uzun ömürlü olsun. Daha sonra bunun üzerine tuzlu su yapıp dökeceğiz ve zamanla bir sene boyunca yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, zeytinlerimizi kırdık, bidonlara doldurduk. Şimdi de tuzlu suyunu yapacağız. on kilo su kadar, on kilo kadar suyumuz var. Bir dolu dolu tas, büyük bir tas tuz kattık. Kaya tuzu olacak, turşuluk tuz olacak. Kesinlikle ince tuz kullanmıyoruz, yoksa bozulur ürünlerimiz.